Evet, şu anda Küçükberk Mahallesi'ndeyiz. Burada bir panik havası var. Bir tilkinin, anne bir tilkinin doğum yaptığı, 3 tane yavrusunun olduğu, odunlukta olduğunu söylüyorlar. Vatandaşlar korku içerisinde, çoluğumuz çocuğumuz sokağa çıkamıyor diyorlar. Ama bizi görünce şimdi bütün mahalle halkı sokağa döküldü, çocuklar da dahil. Anne tilkinin tavuklara da zarar verdiğini, birkaç tavuğu yediğini söylüyorlar. 112'yi aradık, yardım istedik. İtfaiye ekiplerini bekliyoruz. Bakalım yavruları bulabilecekler mi? Ne olacak sonunu merak ediyoruz. Gördüğünüz gibi vatandaşlar panik içinde burada. Bütün gazeteci arkadaşlarla toplandık. Hepimiz buradayız. İtfaiye ekiplerini bekliyoruz.
Önüne kaçıyormuş, kediler de yiyormuş.
Fotoğrafını gördük. Korkuyor musunuz?
Ben buradan sabah işe giderken gördüm. Saat sabah 6 civarlarında tilki gördüm. Ben adım Allah anlattım. Burada tilkinin ne işi var dedim orada. Baktım tilki buraya girmiş hepsi de. Bizim komşumuz Zeynep yenge var. O dedi burada bir 3 tane yavru vardı. 2 tane de anası babası falan vardı yani. 2 tanesi büyük yani. Yani insanlar korkuyor yani içeri girip çıkmamıza. Yani çocuklarımız burada oynuyor. Onlar bile çekiniyor. Akşam dışarı çıkamıyoruz. Ya ben sabah kaç tane gördüm yani hepsini burada. Gezip duruyorlar, top oynuyorlar burada. Yani bunları kaç tane aradık. Gelen olmadı. Almaya gelen olmadı. Yani biz ne yapacağız bilmiyoruz yani. Birbirine top atıyormuş burada şeyler, tilkiler. İnsan gibi top oynuyor yani. 3-4 tane kedi vardı yavru. Onlar bile parçalamış yemişler yani.
Efendim, tavuklarınızdan buradan mı çalınmış tilki tarafından?
Hayır, burada geziyor.
Geziyor.
Evet, biz içeriye tedbir amaçlı koyduk içeriye şimdi. Çıkartamıyoruz yani, korkuyoruz. Şimdi 2 gündür çıkartamıyoruz dışarıya.
Göre hani eğer zarar yoksa hayvan, çünkü anneleri var diyorsunuz. Yavruları da bakıyor.
Yavruları 3
Aynen. Çünkü bunlar muhtaç da yani bakıma.
3 tane de yavrusu varmış yani.
Tamam. Bir bakalım.
Zararı var, tavuklarımızı yiyor.
İtfaiye detayı da çektiğimize göre.
Zaten bu yavrular burada durmaz.
Hala ayı geliyor. Bir tane, üç tane yavru, üç tane.
Gözükmüyor şu anda.
Göçmez, onlardan göçmez yani.
Evet.
Göçmez.